Hayatım, ne yapıyorsun sen şu anda?
Börek açıyorum.
Oo, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne böreği olacak bu? Patates mi?
Evet.
Hmm,
Patatesli kol böreği.
vallahi güzel olur yani. Senin elinden de her şey yenir yani.
Teşekkürler canım.
Rica ederim.
Yani bayram günü gelenimiz gidenimiz yok ama kendimiz yeriz. Yapacak bir şey yok.
Evet. İnşallah bitecek bu pandemi. Böyle sürekli gidecek hali yok.
İnşallah.
Bir dahaki inşallah Kurban Bayramı'na sıfır vefatla işin içinden çıkacağız.
İnşallah.
Zaten dışarıda çıkamıyoruz.
Evet. Maalesef.
Bari en azından börek açalım, evde bir şeyler yapalım.
Börek açalım.
Zaman vakit geçmiş olur.
Aynen öyle.
İyi. Peki canım, bir şey diyor musun?
Bir şey demiyorum.
Hadi sana kolay.
Herkese selam.
Aleykümselam. Kolay gelsin.